Herkese merhabalar, ben WildHowl. Videoma hoş geldiniz. Bu sefer kamerayı kullanıyorum. Nunu'ya bak. İki videom çöp oldu, çöp. Ne için? OBS'ten kaliteleri biraz yükselttim de. Keşke yükseltmeseymişim. Video nasıl gözüküyor biliyor musunuz? Böyle.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Kasa kasa. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Ayarlarımı düzelttim. İnşallah bu videoda çöp olmaz.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Bakalım karşımızda Urgot var. İkimiz de Zaunluyuz. Ama Zaun'da tek bir baba olur. Evet, size bahsetmiştim ya en son videoda herhalde şey demiştim. Eğer doğru hatırlıyorsam şey demiştim. Oyuna çıktım girdim, Bozvarık kostümünü verdim. İlginç bir şekilde. Bir daha girdim çıktım, tüm renk paketlerini verdi bu sefer.
Minyonlar harekete geçti.
Şaşırdım. Baktım pembe de var. <laughs> Pembe alayım dedim. Biraz komiklik yapalım diye. Pembe kurt mu olur oğlum? Neyse. Hem Barbie'yiz hem Barbie'yiz. Hadi bakalım. O zaman videoya geçelim. Canı benden biraz daha yüksek ama alırız ya.
İlk kan döküldü.
<laughs> O E'sini atması çok iyi oldu. Isır ısır.
2'de 2.
Çok yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım. Demek ki Urgot'u bir seviyede alamıyormuşsun. Onu öğrenmiş oldum ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim, geldim.
Takımından biri katledildi.
Hayır ya, çalmaydın iyiydi. Bunun burada ne işi var? Çık, çık, çık. Çık. Urgot direkt o 6 olmuş. Yapma, yapma, yapma. Adam her çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tuttum seni, tuttum seni. Oo. Adam yavaşlatarak ya.
Seriye bağlı.
Bir rakibi katletti.
Evet. Sağ olsun jungle'ımız sayesinde alıyoruz. Yani ultiyi direkt harcarsak ölürdük. O yüzden direkt harcamıyoruz ultiyi. Böyle durumlarda harcamayacağız direkt. O 20 saniyede ben o kuleyi alırım ya.
Bir rakip katledildi.
Kuleyi alacağım. O kule gitti ki.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu. Rakip ikiledi.
Allah ceza vermesin ya. Adam çok güçlü.
Bir rakip katledildi.
Bir şey yapamıyorum buna.
Bir rakibi katlettin.
VP. Çok iyi, çok. Ananı. Veya atamadım. Hay anana avradını.
Takımından biri katledildi.
Dol dol.
Takımından biri katledildi.
Onu ben alırım. Urgot'un yanına gidiyor. Urgot'un yanına gidiyor. Urgot'un yanına gidiyor. Lan dal şuna, dal şuna. Ya senin ben.
Bir rakip katledildi.
Orada dalsam acaba alır mıydım ya? Ultim var.
Bir rakip katledildi.
Lan ulti. Ya senin ben. Oh! Lan ultim yok muydu benim? Ultim yok muydu benim ya? Git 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 git. Urgot. Lan ne yapıyorsun manyak?
Direkt beni kesiyorlar. Bu ne ya? Şuna saldırmak lazım ya. Oktum da geldi.
Durdurulamıyor.
Yakaladım. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir rakip katledildi.
Çok güzel, çok güzel. Aldık, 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 aldık.
Takımın bir kuleyi yerle
Takımın eline sağlık. Bu el biraz fitledik Urgot'a. GG. Özür. Takım. Her el iyi oynayacağız diye bir şey yok. Bu el Urgot'a karşı biraz kötü oynamış olabiliriz. Neyse, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.